Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. Bu gördüğünüz sistemi Sinerji Bilgisayar işbirliğiyle topladık. Merak ediyorsunuz grafik kartını, içinde R T X dört bin altmış bulunuyor. Zaten oyun testinde de Frame Generation aç kapa yapıyorum. Ben testlerimi tamamen bitirdim, o yüzden rahatlıkla konuşuyorum. Bu sistemde size birkaç tane önerim var, onu da videonun devamında söylüyorum. Şuna da değineyim, beyaz bir kasa topladık bu sefer. Vallahi benim için de farklılık oldu, hatta renklerini de değiştirebiliyoruz üstünden. Böyle statik bir kırmızı var. Aa bak, bu turuncu yakıştı. Ya da efektli bir şey yapalım hemen. Bu da çok iyi durdu ha. Buz mavisi. Hadi lo. Kapalı bu şekilde oluyor. Göstermiş olayım. Bu R G B modu. Bu arada E R G B'li. Anakartımızda uyumlu. Bağladığınızda yine E R G B destekli başka cihazlarınızda senkronize yakabiliyorsunuz ışıklarını. Evet, Color Cycle'da kalsın. Bu arada ürünün fiyatını ve parçaları kontrol etmek istiyorsanız linki aşağı bıraktım. Şimdi teknik özelliklere geçelim. Ardından testlerle devam edeceğiz. Sistemimizin teknik özelliklerine işlemciyle başlayalım. A M D Ryzen beş beş bin beş yüz. İşlemcimiz altı çekirdek ve on iki threads'e sahip. Base frekans hızı üç nokta altı gigahertz iken Turbo Boost ile dört nokta iki gigahertz'e kadar yükselebiliyor. Toplamda on dokuz megabayt ön belleğe, altmış beş wattlık da bir T D P değerine sahip. İşlemcimizi soğutma görevini ise A M D'nin stok fanı olan Raid Stealth üstleniyor. Bu arada şunu da ekleyeyim, bu sistemde mutabık kalmak zorunda değilsiniz. Özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Yani işlemci işte beş bin beş yüzden beş bin altı yüze veya beş bin altı yüz X'e çekebilirsiniz. Özelleştirme seçeneklerinde değiştirebileceğiniz parçalar var. Sadece işlemci için konuşmuyorum. İşte S S D yeterli olmayabilir sizin için, onu yükseltebilirsiniz. İşte RAM'leri değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ağırlıklı F P S oyunları oynuyorsanız işlemciyi yükseltmenizi tavsiye ederim. Çünkü işlemci ağırlıklı çalışan oyunlar ve işlemciyi yükselttiğinizde F P S de otomatik yükseliyor. Ama yüksek grafik ayarlarında oynuyorum veya ben grafik ağırlıklı oyunlar oynuyorum diyorsanız çok da gerekli değil. Şimdi de gelelim grafik kartımıza. Asus Dual GeForce R T X dört bin altmış modeli. Ekran kartımız sekiz gigabaytlık G D D R altı bir belleğe sahip. yüz yirmi sekiz bitlikte bir bellek arayüzü kullanıyor. Maksimum iki bin dört yüz doksan megahertz frekansına çıkabiliyor çekirdekleri. T D P değeri ise yüz on beş watt. Şu an ekrana grafik kartımızın girişleri gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Grafik kartımız Nvidia'nın son çıkartmış olduğu dört bin serisinde en güçlü kartlardan olmayabilir fakat dört bin serisinden olduğu için Nvidia'nın sunmuş olduğu tüm güncel veli nimetlerden yararlanabiliyoruz. D L S S üç, hatta D L S S üç nokta beşe kadar kullanabiliyoruz. İşte Path Tracing desteği var. Ray Reconstruction'ı açıp kapatabiliyorsunuz vesaire. Hani tam anlamıyla fiyat performans kartlar. Benim dört bin serisinde gerçi favorim dört bin yetmiş fiyat performans anlamında. Ama zaten genel olarak dört bin serisindeki tüm kartları beğeniyorum çünkü yazılımsal olarak çok başarılılar. Gelelim anakarta. Asus Prime A beş yüz yirmi M E modeli kullanılmış. M A T X formunda bir anakart ve iki tane RAM slotu bulunduruyor üzerinde.
iki çarpı otuz iki şeklinde maksimum altmış dört gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz ve maksimum desteklediği RAM frekansı ise dört bin altı yüz megahertz. Anakartımızın üzerinde bir tane M iki slotu, dört tane de SATA girişi mevcut. Ve şu anda da tüm girişleri ekrana geliyor. Buradan okuyabilirsiniz. Ve gelelim bellek tarafına. GoodRam markasının I R D M Pro, söylemesi çok zor benim için, Deep Black modelleri. iki çarpı sekiz şeklinde toplamda on altı gigabaytlık üç bin altı yüz megahertz frekansına çıkabilen C L on sekiz gecikme değerine sahip D D R dört RAM'ler. Gelelim depolamaya. Yine karşımızda GoodRam markası var. P X beş yüz modeli. Kendisi beş yüz on iki gigabaytlık bir N V M E M iki S S D. Saniyede okuma hızı kağıt üzerinde iki bin megabayt, yazma hızı ise saniyede bin altı yüz megabayt. Yine her zamanki gibi S S D testlerini de yaptım. Oyun testinden hemen sonra izleyebilirsiniz. Ve son olarak da kasamıza gelelim. PowerBoost markasının P R sıfır yirmi sekiz B W modeli. Zaten şu an ekrana geliyor, göreceksiniz. Beyaz bir kasa. Yani beyaz kasa siyah kasaya göre daha şık duruyor bence ama içinin de bembeyaz olması lazım. Daha yeni bilgisayar topladım kendime ama belki önümüzdeki sene toplayacağım sistemi bembeyaz yapabilirim. Ama bu kasanın görüntüsü de çok şık, boyutu da gayet iyi. Üzerinde tam dört tane dahili fanla geliyor ve bu fanların hepsi A R G B destekli, yüz yirmi milimetre çapında. Yani başka A R G B desteği sunan ürünleriniz varsa tüm ışıkları senkronize yanacak. Bu arada kasamız içinde dahili olarak bir güç kaynağıyla birlikte geliyor. altı yüz elli wattlık seksen plus bronz sertifikasına sahip. Yine PowerBoost markasına ait bir P C U var içerisinde. Evet, teknik özellikler bu kadardı. Şimdi oyun testiyle devam edelim. Evet efendim, selamlar. Oyun testine her zamanki gibi Valorant'la başlıyorum. Çözünürlüğü bin seksene indiriyorum. Grafik kartımız güçlü. dört K'ya kadar çıkaracağım. Tüm kısıtlamalar kapalı. Grafik kalitesini de düşüğe alıyorum. Sonradan yükselteceğim. Vandal'ı aldım. Evet, üç yüz F P S civarında başladık oyuna. iki K'da daha yüksek F P S alırsak şaşırmayın. Aa, nasıl öldüremedim? sekiz gigabayt RAM kullanımı var. C P U altmış bir derece, G P U kırk yedi derece. Hadi yat aşağı yat. Hop. Oğlum hanginize yetişem ya? Bu arada görüntü ayarlarını değiştiriyorum. Grafik kalitesini yükseğe alıyorum. Evet, beş yüz ellileri gördü F P S durduğumuz yerde. Oynarken dört yüzlere, üç yüz küsürlere iniyor. Farkındaysanız grafik kalitesini düşükten yükseğe aldığımda F P S yükseldi. Çünkü grafik kartı destek atmaya başladı işlemciye. Bu tarz oyunlarda Full H D'de, yani bin seksen p'de daha yüksek F P S almak istiyorsanız beş bin altı yüze yükseltebilirsiniz işlemciyi. Ki ben daha çok öneririm onu. Ryzen beş beş bin beş yüze göre daha fiyat performans bir işlemci bence. Tabii ki bütçeniz varsa. Oh! Oo, birinci sıradayız ha. İkiye düştük, Allah kahretsin.
Yat yat yat. Aa, iki K hemen. Ya da biraz daha mı oynayalım? Oynayalım hadi. bin seksen p yüksek ayarlar devam. Evet, iki K'yı alıyorum ya. Şimdi bak üç dört yüz F P S civarı alırken yine bence aynı değerlerde alacağız. Hatta geçebilirdi. Evet, dört yüz yetmiş dört yüz seksenlere çıktı. Biraz arttı. Çatışırken üç yüzlere düşüyor. Biraz değişken bir F P S var. Aman be, sıkamadık herifi. İkinci sıradayız hala ya. Birinci aldı götürdü. Neredesiniz? ikide iki. Ah, arkadan yedik. Hala ikinciyiz. Birinci olamıyoruz. Ben bir dört K'ya alayım bunu. <laughs> dört K'da iki yüz seksen diyorum. Ortalama. Yok, bayağı atmışım. iki yüz yirmi. Yine çok iyi bir değer bu arada Valorant için. Zaten büyük ihtimalle monitörünüzün hertzine yeterli olur. Yani iki yüz kırk falan kullanıyorsunuzdur maksimum diye düşünüyorum. Yani artık üç yüz altmış beş yüz hertzler çıktı. Onu kullanıyorsanız dört K'da oynamayı verin. <laughs> Zaten genellikle bu oyunlar yüksek çözünürlükte oynanmıyor. Ama ben yine de oynamak isteyenler için göstereyim dedim. Hadi ölünce biter. Çok uzatmayalım. Daha üç tane daha oyunumuz var. Daha üç tane daha oyunumuz var. Anlatım bozukluğuna bak. Ölmedik. Öldük. Hadi bu kadar yeter. Diğer oyuna geçelim. Evet efendim. The Finals'da devam ediyoruz. <laughs> Oynamayı beceremediğim ama test için güzel bir oyun. Video bölümüne geldim. Çözünürlüğü bin seksene indiriyorum. Frame Generation kapalı. V-Sync kapalı. D L S S'i D L A A'ye aldım. Herhangi bir upscaling yapmıyor ama kaliteyi yükseltiyor. Ray Tracing statikte, kalite de yüksekte. Hadi bakalım. Evet, doksan yedi F P S'de oyuna başladık. yüzün üstüne çıktı şu an, yüz yirmilerde geziyor. on G B'a yakın bir RAM tüketimi var. C P U yetmiş dört derece, G P U elli yedi derece. Herhangi bir çözünürlük ölçeklendirme açık değil şu an. Yani birazdan bayağı kaderiyle oynayacağız F P S'in, göreceksiniz. Çal keke çal. Neredesiniz be çocuklar? Koşunca yoruluyor falan adam yani. Çok güzel yapmışlar. Hoppa, öldürdük. Ama yanıyoruz. The Finals'ta ilk adamımı öldürdüm. Ben canımı nasıl dolduracağım? Doldurabiliyor mu onu da bilmiyorum. Ha, şu an kendi doluyor, tamam. Şimdi ben şuraya bir yere zulalayayım kendimi. Bir ayarları değiştirelim. Hatta şöyle yüz yirmi dokuz F P S'te durdurdum. Videoya geldim. D L S S'i dengeliye aldım. Frame Generation'ı auto'ya aldım. Bak F P S artışına bak. yüz otuzlardan iki yüz onlara iki yüz yirmilere çıktı. RAM tüketimi on gigabayt. Aha.
Ah! Öldürdü adam beni ya. Ulan ateş silahı varmış adamda. Neyse on saniye sonra doğacağız tekrar. Bu sırada ayarları yine değiştirelim. Videoya geldim. Tamam. R T X'i yüksek yaptım. Şu an ışın izleme performansı var. Ve F P S çok düşmedi. Kıyak oyun ha valla. Aha. Ya oğlum bu herif niye yakıp duruyor beni? İki kişilermiş bu arada ya. Şu alev silahına sinir oldum. Yakınlaşmamak gerekiyor galiba onlara. Oyunu bilmiyorum. Helal edin, öğrenmeye çalışıyoruz. <laughs> Şimdi bir çözünürlüğü değiştireceğim ben. iki K'ya da alalım. Tertemiz abi. yüz yirmi beş F P S, iki K, yüksek ayarlar, ışın izleme var. Daha ne olsun ya. Ya elimdeki silah iyi mi onu bile bilmiyorum ben. Burada birileri var bence. Yokmuş. <laughs> Hadi. Bu millet nerede ya? Burada kesin birileri var. Bir şeyler patladı burada. Gel buraya gel, gördüm seni. Aa, oha. Abi adamlar öğrenmiş oyunu ya. <laughs> Neyse bu kadar yeter, diğer oyuna geçelim. Evet efendim. Şimdi de Forza Horizon beşe girdim. Hemen durduruyorum. Ayarlar diyorum. Ben hiçbir şey yapmadım. Otomatik donanıma göre kendisi ayarladı. Bakalım ne seçmiş. Videoda iki K'ya ayarlamış. Yani çözünürlüğü iki K'ya ayarlamış. Grafikleri de ekstrema ayarlamış. Bunlar otomatik ayarlar. Yani oyun demek istiyor ki bu ayarlarda oynarsan gayet akıcı oynayabilirsin. Oynaman gereken optimum ayarlar bunlar diyor. Dikey senkronizasyonu kapatalım. Bir bin seksene çekeceğim. Sonra dört K'ya kadar çıkarız olmadı. Çözünürlük ölçeklendirme de kapalı şu an. Grafikler ekstremde. Ultra'ya alalım. Onu da ekstrem yapacağım. Evet, yüz on F P S'de başladık. Şu an grafikler gayet güzel ama çözünürlük çok tatmin etmiyor. O yüzden iki K'ya çıkaracağım. Bu oyunda yüz civarı bir F P S alıyorsanız akıcılık için yeterli olur. Şu an yüz kırklara çıktı F P S. Tekrar yüz otuzlara düştü. yüz yirmi ile yüz kırk arasında gidip geliyor diyebilirim. Ortalama yüz otuz. RAM tüketimi on gigabayt civarlarında, C P U altmış altı derece, G P U da elli iki derece. G P U gayet serin. Şu an herhangi bir darboğaz yok. G P U'nun neredeyse tamamını kullanıyoruz. Ekstrem grafikler aldığımızda bu doksan dokuza sabitlenir büyük ihtimalle. Alalım hatta. Evet. Ekstrem alınca F P S'te biraz düşüş oldu. yüz civarında bir F P S alıyoruz. Gayet güzel sonuçlar. Şimdi bir iki K'ya alalım. Ya delireceğim şu oyun yüzünden ya. Bak yine D L S S çıkmıyor abi. Bu oyunda bir sıkıntı var. D L S S bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Ve ben biliyorsunuz bir sürü bilgisayar inceliyorum. Farklı farklı konfiglerde. Hepsinde aynı problemi yaşıyorum. Bir çıkıyor, bir çıkmıyor. O yüzden bir <laughs> kapatacağım, tekrar açacağım. Bak D L S S geldi abi. Çok saçma ya. Sadece oyunu açıp kapattım. Başka hiçbir işlem yapmadım. Kendi kendine gelip gidiyor. Devam et diyelim. Ayarlara geldim. bin seksende grafikler ekstremde. Yine aynı şekilde. Şuradan yine bir çıkalım. D L S S'i açacağım. Aradaki farkı görelim. Sonra iki K'ya alacağım oyunu. Hop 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 hop. yüz on beş F P S'te durdurdum. D L S S'i açtım. Otomatikte hiçbir şey ellemiyorum. F P S yüz on beşlerden yüz kırk beşlere çıktı. yüz ellilere doğru gidiyor. Yani takriben yüzde yirmi beşlik bir artış sağlıyor diyebiliriz. yirmi beş otuz arası. Fena değerler değil. Ama zaten birazdan Hogwarts Legacy oynayacağım. The Finals'ta da gördünüz. Acayip değiştiriyor D L S S işleri. Evet, iki K'ya geçelim artık. Evet. Yaklaşık yüz F P S alıyoruz. iki K ekstrem ayarlarda D L S S açık. Akıcılık için gayet yeterli. Zaten alabileceğiniz en üst grafiklerde şu an. dört K biraz üzer bizi, o yüzden hiç almayacağım. iki K'da ekstrem ayarlarda D L S S açıkken bu oyunu rahatlıkla akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz bu konfigde. Araba gibi araba be. Nasip olur mu bir gün? C Z N Burak biniyor buna bu arada. <laughs> İnşallah bir gün bizim de olur. Belki bir yirmi yıl sonra falan. <laughs> Evet. Bu testi de burada sonlandıralım ve son oyun testimize geçelim. Evet efendim, Hogwarts Legacy ile devam ediyoruz. Çok sevdiğim bir oyun ve güzel de test yapılıyor. Ağır da bir oyun. Ayarlara bir bakalım. iki K değil bin seksene bir alalım şunu. D L S S'i kapatıyorum. Frame Generation'ı kapatıyorum. Ayarlar bu şekilde. Bakalım kaç F P S alacağız. Sonrasında aa, hala iki K'da bu. Bir dakika. Evet, bin seksene aldım. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Ha, minnacık minnacık şeyler gel. Bak sen tehlikeli bir abisin sen. Oo. Ya bekle bekle bekle. Aa, öldürecek lan beni. Hadi bakalım şimdi sana bir atış. Tamam. Evet, ortalama seksen seksen beş F P S alıyoruz. RAM tüketimi on iki buçuk gigabayt civarlarında. C P U altmış derece, G P U elli yedi derece. D L S S falan her şey kapalı. Aha, dayıyı öldürmüşler ya. Ya ben buradan çıkamıyor muyum? Çıkamıyorum. Nereye düştük arkadaş? Şuradan bir çıkalım. Aha, gel buraya. Ulan bu kadar da kısa sürmez. Çek buraya. Siz de hemen öldünüz baba. Eh, minnaklar geldi. Oo, dayıma bak, hoş geldiniz. İçinden onun büyücü çıkacak değil mi? Yo, bir tane daha bundan çıktı. Şuradan çıkamayacağız gibi. O yüzden ben bir D L S S ve Frame Generation'ı açacağım. Sonra iki K'ya da alırız. Evet, seksen sekiz F P S'te durdurdum. D L S S Auto'yu alıyorum. Frame Generation'ı açıyorum. Bakalım seksen sekizden kaça çıkacak? Abi yüz elli yedi. Yani şöyle yüzde seksen beş, yüzde doksanlık bir artı sağladı bize. Ya gittik mantara attık ya.
Ya sen de git başımızdan ya. Ya küçücük şeye harcadığımız büyüye bak ya. Yanlış bastım. Çık şuradan artık ya. Çıkamıyoruz da. Ya bıktık ya. Oo. Ne yaptın lan? Heh, çıktık sonunda ama seni... Amanına minnoş. Ne var burada? Bir şey var. Dayı selamünaleyküm. Ya hiçbir şey yapmıyordu. Gidip sataştık yani. Buna bir şeyler olmuş. Bu da büyülenmiş. Oğlum bunu öldüremiyoruz kaç. RAM tüketimi on beş gigabaytlara gidiyor bu arada. Aslında bir iki K'da denenebilir. Tahminimce bir yüz doksan beş civarı bir F P S alırız. Hatta deneyelim. Evet efendim, biraz önce kayıt kesilmiş, farkında değilim. Ben bayağı çatıştım ama o görüntüler nanay olmuş. O ne lan? Aa, tövbeler olsun. Gelin bakalım. Aa. Öz abim gel buraya. O oğlum neler oluyor lan? Babam bunlara bir şey de olmuyor ha. Aa! Bunlar zombi lan. Kaç kaç ölmüyor bunlar. Baksana canı bile gitmiyor. Inferius mu ne? Ne, ne bunlar ya? Kaç abi, ölümsüze de kafa tutmayız, o kadar da manyak değiliz ya. Bunlar geçici süreliğine mi öyle, hep mi öyle acaba? Oğlum bunlar zaten ölmüş. Yaşayan ölü bunlar. Burayı terk ediyorum. Başka diyarlara gidelim. Elbet savaşacak, çatışacak birini buluruz. Orada bak bir ışık var. Şuraya böyle hızlı bir giriş yapalım. Ya mis gibi çatışmalar yaptım var ya, hepsi gitti ya. Evet, buralarda bir şeyler olmalı ya. Böyle sis varsa... Aa tamam, bu, bu ölmeyen dayı, tamam. Bunun canı nasıl azalmış acaba? Ölmüyor ama canı düşmüş. Heh, gel dayı gel. Çatışmaya devam. Ya sen beni mi kaldırıyorsun ya? Kaldırdı vallahi. Ah, beygir herifler de yardım etti. Allah razı olsun. Çoğu işi ben yaptım ama sağ olun. Evet, benim de daha iyi günlerim olmuştu. Tamam ya, adam bulamıyoruz arkadaşlar sanırım. Şuraya da bakacağım. Burada da bir örümceğimiz var. İki tane varmış hatta. Kıyameti koparttık ya. Evet, burada insan insan yok. Neyse, bu kadar test yeter. Şimdi performans testlerine geçelim.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız benim için çok iyi olur. Hatta bir de abone olursanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Sistem hakkındaki düşüncelerinizi muhakkak yorumlarda belirtin. Benim için değerli yorumlarınız. Hepsini cevaplayamasam da okuyorum. Tekrar hatırlatayım, link aşağıda açıklama kısmında. Oradan güncel fiyatını görebilir, isterseniz özelleştirebilirsiniz. Neyse, yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.